Başlıyoruz anne, hazır mısın? Hazırım. Kim daha fazla televizyon izler? Doğru. Kim daha fazla para harcar? Ben. <laughs> Evet. Kim daha fazla uyur? Sen. <laughs> Bakalım kim daha güzel giyinir? Ben. <laughs> Kim daha fazla spor yapar? İkimiz de yapmıyoruz ama <laughs> yap yap bu tarafa yap, aynı olsun. Ben daha fazla yapıyorum ona göre. Kim daha fazla yemek yer? Yani aslında aynı gibi. Kim daha fazla temiz gibi? Oh anne sen kesinlikle bana ne?
<laughs> Övüyordum seni.
Başlıyoruz. Kim daha fazla televizyon izler? Ben.
Dila ablam, evet.
Kim daha fazla para harcar?
Dila ablam.
Ben. <laughs> Kim daha fazla uyur?
Kim daha fazla uyuyor?
Ben.
Yine Dila ablam.
Kesinlikle ben. Kim daha fazla güzel giyinir? Daha fazla güzel giyinir. Ben abarttım ben. Ya Yağmur senin yüzünden ne oldu? Kim daha fazla bu ara?
Ben, evet. Dila ablam da yapıyor ama ben daha fazla.
Bu ara ama sadece. Kim daha fazla? Oo Yağmur ya. <laughs> Kesinlikle Yağmur.
<laughs> Ya!
Kim daha fazla? Yani ikimiz de yapmıyoruz da ben biraz daha fazla yapıyorum.
Aynen ama Dila ablam daha fazla. Bir yanlış.
Senin yüzünden oldu.
<laughs>